Selam arkadaşlar, yeni videodan hepinize merhabalar, hoş geldiniz. Bu videomuzda William Shakespeare'in en önemli trajedyalarından bir tanesi olan Othello yapıtıyla karşınızdayım. Trajedi dediğime göre zaten sonunu hepiniz tahmin ediyorsunuzdur ve bununla ilgili bir spoiler vermeyeceğim. Othello bin altı yüzlü yıllarda yazılan ve e, ilk gösterimini sarayda yapan, iki bin yirmili yıllarda hala daha okunan ve eminim bundan sonra da okunacak olan bir kitap. Peki Shakespeare'in bunu bu kadar etkili yazmasındaki neden? Kafasında kurguladığı müthiş metin gücü müydü? Yoksa tam tersine insanların salt böyle hareketlerini, duygularını sadece gözlemleyerek yazdığı bir yapıt mıydı? Bunu gerçekten ben çok merak ediyorum. Umarım cevabını <laughs> hepimiz buluruz. Aslında ben buldum. O halde ben şimdi size kitabın karakterlerini anlatmakla başlıyorum. Çok kısa bir şekilde söyleyeceğim. Kitaba ismini veren ana karakterimiz elbette ki Othello. Kendisinden aynı zamanda Mağripli diye bahsediliyor. Daha çok bu kullanılıyor aslında. Bunun nedeni de dönemin Venedik'inde o kadar soyluların içinde Mağripli Kuzeybatı Afrikalarındaki vata Afrika'sında yaşayan <laughs> Mağripli Kuzeybatı Afrika'da yaşayan vatandaşlara verilen isim ve teni siyahi. Ve bembeyaz Venediklerin arasında Othello son derece sırıtan bir yapıya sahip aslında. Dev gibi boyu, böyle iri bir e, cüsseye sahip kendisi ve ama müthiş bir askeri dehaya sahip. Bu özelliği zaten onu çok ön plana çıkartıyor. Sevgili eşi, sevgili aşkı Desdemona, Venedikli bir soylunun kızı ve dünyalar güzeli bembeyaz mermer gibi bir cilde sahip olan Desdemona, ikisinin aşkı karşılıklı ve bu baba engeline rağmen müthiş bir evlilikle sonuçlanıyor. Ama aslında her zaman için aşklarda evlenmek önemli değildir. Onu devam ettirmek çok daha önemlidir. İşte bence bu kitapta biz bunu da görmüş oluyoruz. Othello'nun elbette ki e, o zaman da ırkçılık var <laughs> demek ki her zaman olduğu gibi. Siyahi tenine rağmen bütün askeri operasyonlarda en önde, en önde gelmesi. Ben bugün niye konuşamıyorum? <laughs> Othello'nun bu siyahi olmasına rağmen bütün askeri dehasını konuşturarak bütün operasyonlarda en önde yer alması, Venedik'in en güzel kızlarından birinin kocası olması ve aslında askeri anlamda, bürokrasi anlamda pek çok güce sahip olması ne yazık ki onun kötü kalpli e, çavuşu Iago'yu deli ediyor. Iago o kadar e, bunlara sinir oluyor ki sürekli Othello'nun yerine geçmek istiyor. Hem askeri konum olarak yerine geçmek istiyor hem de ne yazık ki kendisi evli olmasına rağmen doymak bilmeyen bir kadın aşkı mı diyeyim? Yani doymak bilmeyen bir iştahı var ve alttan alta aslında Desdemona'ya da aşık ve Desdemona'nın aslında siyahi bir adamı bu şekilde gönlünü kaptırmasını asla kabullenemiyor. Bunun için de çeşitli yollar bulmaya başlıyor. Bunlardan bir tanesi Desdemona'ya platonik aşık olan bir adam. O kanaldan girip başta ilişkiyi bitirmeye çalışıyor. Buradan da sonuç alamıyor ve onun arkasından Othello'nun son derece dürüst ve Othello'ya son derece sadık olan yaveri Cassio'nun peşine düşüyor. Ve Othello'yu işte Kıbrıs'a gittikleri zaman o dönemde Osmanlı'nın bir Kıbrıs adasına saldırısı söz konusu ve Venedikliler de Venedik, Venedik o zaman orada hüküm sürüyor, kaleleri falan var arkadaşlar. Adayı savunması için Othello'yu gönderiyor ve bahsettiğim bütün bu karakterler adaya iniyor. Adaya indiklerinde kötü kalpli, iki ayaklı şeytan Iago tüm kötü planlarını hayata geçirmeye başlıyor. Ve e, ne yazık ki buradaki kurban aslında en büyük kurbanlardan bir tanesi de Cassio oluyor. Othello'yu sürekli önce küçük adımlarla, ondan sonra büyük adımlarla o dürüst yaverinin ne kadar aslında kötü bir şeytan olduğuna ikna ediyor. Ve onun arkasından da karısının Othello'yu sadece paravan yaptığını, Cassio ile ikisinin uzun zamandır aslında ilişkisi olduğunu yavaş yavaş söylemeye başlıyor. Ve Othello aslında karısına o kadar aşık, onun dürüstlüğüne o kadar çok güveniyor ki. Ama bir noktada işte o şüphe, o kuşku. Hatta bununla ilgili kitapta çok güzel bir laf var, bir alıntı yapmıştım ben. Kuşkuya yer verdiysen eğer karara da varmışsın demektir. Ve işte tam bu izden giderek Othello'nun bütün hayatını alt üst etmeyi başarıyor. Ve ne yazık ki trajedyanın e, getirmesi gereken koşullar altında kitap kötü bir şekilde sonuçlanıyor. Finalde şöyle söyleyeyim, ben aslında bütün hepsinin başına gelenlere çok sevindim Desdemona'ya olanlardan sonra. Çünkü asla hak etmedi. Bu kitap aslında daha çok kıskançlık trajedisi olarak evet görünüyor. Çok aşık bir adam karısının neden kendisini sevdiğini bir türlü anlayamıyor ve bunun üzerine kendisine ekilen şüphe tohumları yeşermeye başlıyor ve sormadan, gerçeği öğrenmeden sadece göz yanılsamasıyla kararını veriyor. Bu çok berbat bir olaydı. Ve tam tersine aslında beni sinir eden ikinci durumda Desdemona o kadar saf, o kadar iyi ki Othello'dan başkasını gözü görmüyor ve ama asla kendisini savunmuyor. Yani en son anında dahi Othello'yu ne kadar çok sevdiğini söylüyor. Sadece bunu söylüyor. Hani herhangi bir savunmaya, herhangi bir şeye girmiyor. Bu da bence kadınların o dönemdeki duruşuyla mı ilgiliydi bilemiyorum. Ama dediğim gibi bu sadece kıskançlık trajedyası değil. Bence aynı zamanda karşıtlıkların, zıtlıkların trajedyasıydı. İnsani değerlerin de trajedyasıydı. Bilmiyorum, hani bu şekilde ben düşünüyorum. Sonu ya böyle her şeye inanmamak gerekiyor. Gözünüzle görmeniz. Hani şey var ya, dedikoduyu bile üç kişiden dinle. Gözünüzle gördüğünüzün bile altında yatan nedenleri bilemiyorsunuz. Çünkü karşı taraf aslında ego çok tanıdık bir insan. Çünkü hala daha günümüzde ve bundan sonraki günlerde her zaman olan, her zaman yaşayacak olan o şeytan insanlardan bir tanesiydi.
Bilmiyorum, ben çok sinirlendim. Iago'dan nefret ettim. E, Othello'dan da aslında nefret ettim. Çok kızdım çünkü sevdiğini dinlemeden bazı şeylere inanmak çok berbat bir durumdu. Ve olan ne yazık ki burada güzeller güzeli Desdemona'ya oldu. Bu benim Shakespeare'e dair okuduğum aslında ilk eserdi. Bir sonraki kitabım geçen alışveriş videomda, linkini yukarıya bırakıyorum, aldığım Romeo ve Juliet'ti. Onun kitap yorumunda da görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, bu eseri ben mutlaka okumanızı öneriyorum. Tiyatro metni diyorum ama bunu okuduğunuz zaman yazılar o kadar böyle akıyor ki zaten. E, hani tiyatro metni ben bunu nasıl okuyacağım diye düşünmeyin. Son derece güzel bir kitaptı ve inanın çıkarılacak aslında çok daha fazla dersler vardı. O halde videoyu izleyen bütün herkese çok teşekkür ederim. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Lütfen beğendiyseniz bu videoya like atmayı ve kanala abone olmayı ihmal etmeyin. Hoşça kalın.